Biz o sabah uyandık. Kahvaltı ettik. Sonra baba işe gitmek için hazırlandı. Sonra sarıldı bana. Arabasına bindi. El salladım, eve girdim. Sonra silah sesi.
Kusura bakma. Canını sıktım.
Ne fark eder? Ben her gece aynı manzarayı görmeden yatamıyorum ki Sefer.
Haklısın. Zor.
Sefer. Ne olur bana bu adamı bulmamda yardımcı ol.
Bulacağız evvelallah. Bulacağım. Ama sen de gözyaşlarını sil, tamam? Gözyaşlarına dayanamam. Şey yapayım ben. Çocukları arayayım. Ocak başına gidelim. İlk kadeh bir şey içeriz, kafa dağıtırız ha. Tamam. Taş kafa neredesiniz lan?
Cihin diye bir Çin lokantasındayız ha.
Manyak mısınız siz oğlum? Ne işiniz var orada?
Zülfo'yla geldik de Ayşegül'le Poyraz da burada.
Ayşegül'le Poyraz mı?
Bahri Bey'i de çağırsaydın.
Gelirken Ümran Hanım'la Cevher Albay'ı da alsınlar hatta.
Ha tamam. Hadi gelin bekliyoruz.
İyi.
Ayşegül mü?
Ha. Ayşegül, Poyraz bir de bizimkiler Çin lokantasındalarmış.
E biz de gidelim o zaman. Sen seversin çiğ yemeği.
Ya adamlarla zaten tarihsel husumetimiz var. Benim işim olmaz Çin lokantasında.
Hadi Sefer gidelim.
Ben kullanırım yalnız arabayı.
Tamam sen kullan.
Anahtarlar.
İçeride.